doksan artı Anadolu'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cumartesi gününün ilk maçı, iki buçuk maçı Konya Kocaeli maçından başlayacağız.
Konyaspor, Recep Hoca normalde üçlü oynamayı seven bir hoca ve üçlü çıkıyorlar normalde. Bu maç özelinde dört üç üç çıkmaya karar vermişler. Milli ara sonrası muhtemelen bir şeyleri değiştirmek istemiş hoca. Genel anlamda maç çok tutuk başladı. Çok fazla pozisyon olmadı. Çok ortada geçen bir oyun, orta saha mücadelesiyle geçen bir oyundu.
Biraz maçın tutuk olmasında da e, maçın sertlik dozajı biraz fazlaydı. Yani iki taraf da hatta sertliğe yani girmekten kaçınmadı.
Tabii.
Maçın başında da Muleka'nın çok defansta gereksiz bir müdahalesi oldu.
Muleka çok destek atmak zorunda kaldı.
Ha, o
Biz maç önü videomuzda aslında bundan bahsetmiştik. Atak yönleri anlamında, nereden neyi tercih ediyorlar anlamında. Muleka'nın defansa destek atması halinde bu duruma gelebileceklerini, çok fazla atak yiyebileceklerini anlatmıştık. Çok sert geçeceğini de düşünmüştük maçın. Kocaelispor'da yine maç önü videomuzda Dijksteel'in oynayacağını düşünmüştük. Onun performansının öneminden bahsetmiştik Muleka kanadında oynadığı için. Genellikle Konyaspor yani sol kanadını tercih ettiği için atak yönü olarak. Dijksteel değil, Ahmet Oğuz'la çıkmaya karar vermiş Selçuk Hoca. Ahmet Oğuz ilk yarıda çok kötüydü aslında. Yani şu anlamda kötüydü. Çok top kaybı yaptı, açtığı ortalar isabetsizdi, bazı pas hataları yaptı ve yani neden böyle bir tercih yaptı bilmiyorum. Tecrübesi yüzünden böyle bir deplasmana çıkardığını düşünüyorum mantık olarak. İlk yarıda gelen Kocaeli'nin ilk golü de Daniel Agi'nin çok büyük çabalarıyla geldi. Maç boyunca yani hatta gole kadar dört kere falan bu sekans yaşandı. Aldı topu sağdan. Bir iki kişiyi geçti driplingle. Çok hızlı bir oyuncu. Oxford United'dan gelmiş. Championship'ten Kocaeli'ne. Bence daha da katkı verecektir. Agi çok temiz bir ayak, çok iyi bir kanat ve çok iyi bir dribbling ustası aslında. Ve içeri çevirdi, bir sürü top çevirdi.
ya biraz Championship, Championship'ten gelmesi biraz mücadeleye de açık olduğunu gösteriyor. Çünkü İngiltere'de mücadeleye, omuz omuza mücadeleye izin veren bir lig.
Aynen.
Hani burada biraz daha e, Kocaeli bak- bakımından hem bu maç özelinde de maçın sert geçmesi bakımından da o kendini gösterdi yani o ilk golde.
Ya çok zorladı o kanadı. Guilherme'yi, Muleka'yı, Adil Demirbağ böyle bayağı boğdu aslında yani. Hani sürekli akın ürettiler o taraftan ve yani golü de artık bir zahmet attılar yani en sonunda artık o ortaya çevirdiği ortaya çevirdiği top sonunda geçti.
Evet. Orada Serdar Dursun da arkaya tek dokunuşu, hani biraz şeyi seven, güzel oynamayı, estetik oynamayı seven bir oyuncu Serdar Dursun. Orada da tek pası güzeldi.
Ya evet.
Tayfur'un golü de o taraf, o anda sola akıyordu. O durdurup sağ köşeye vurması da orada akıllı bir vuruş yani.
Ya güzel güzel de vurdu.
Evet.
Güzel de vurdu. Zaten sürekli Agi'yi oradan getiriyordu, getiriyordu topu. Ya Serdar vuramıyordu ya da arkasından ikinci gelen yani golü atan e, Tayfur oldu ama oraya oralara mesela Ara sıra e, Nonge ile Keita falan da girdi. Linetti çok yaklaşamadı o iç tarafa çevrilen toplara. Ama arkadan gelen desteklerle hep pozisyon buldular. Golü de aynı şekilde buldular. Yani dördüncü de attılar sonunda. <laughs> Dört kere denediler. Dördüncü de aynı gol, yani aynı pozisyon gol versiyonu çıktı aslında. Öyle diyelim. Sonra ilk yarı bitti zaten. Hani çok bir şey konuşulmaya değer çok fazla bir şey yoktu ilk yarıda. İkinci yarıda bahsettiğimiz Ahmet Oğuz Dijksteel değişikliği gerçekleşti ve Dijksteel girdikten sonra hücum çeşitliliği arttı. Çünkü Ahmet Oğuz gibi gittiğinde kalmıyordu veya daha defansta sürekli kalmıyordu. Sürekli gidip geldiği için. O da Championship'ten geldi bu sezon bu arada. Dijksteel da öyle bir futbolcu. Ee, ayakları böyle mükemmel temiz değil. Bahsetmiştik zaten. Anlatmıştım ben onu maç önü videomuzda. Ama çok sprinter, çok hızlı bir çocuk. Ve atağa da katkısı çok yerindeydi bugün. Gitti geldi, gitti geldi sürekli. Yani durmadan sürekli bir gidip gelme senaryosu çizdi orada ve çok destek attı savunmadan. Gerçekten Konya'nın kendi, ya Konya'nın sol tarafını çok yordular. Ya inanılmaz yordular. Zaten ikinci yarı oyuna bir hareketlilik geldi. Sonra Konya uyandı işe. Recep Hoca bir fırça çekmiş ilk yarı <laughs> sonunda belli. Çünkü Konya ilk yarı yoktu sahada. Yani yoktu abi yani. Hiçbir şey yoktu yani Konya adına.
Zaten yani Muleka da Endao da hani defansa yardıma geldiği için yani ileride zaten e, Konya'nın atağa çıkışları kanatlardan Endao, Muleka üzerinden Umut Nayır'ı vesaire.
Çok kötü. Evet.
Onlar da defansı ön plana çıkarınca hani Konya'nın atak çeşitliliği kalmadı.
Bak ilk yarıda ilk yarıda bir şey var. Konya pres yapıyor. Endao kendi ikinci bölgesinin en ucuna gelip top aldı mesela. Hani ileride almadı o topu hiç ilk yarıda. İkinci yarıda tabii zaman zaman aldı o pasları ve topları ama ilk, ilk yarı Konya çok kötü, çok kötü bir performans. Hani milli ara yaramamış. Milli araya girmeden önce Konya hakkında çok iyi şeyler söylemiştik milli ara sürecinde.
Evet.
Ama çok yaramamış gibi duruyor.
Ya bu milli aratta iki takımı tam yüz seksen derece çevirmiş diyebiliriz. Çünkü milli ara öncesinde Konya'yı hani Avrupa'ya belki oynar diyorduk.
Aynen.
Kocaeli'ye Süper Lig'e alışması lazım takım diyorduk biraz daha mücadeleye girmesi için.
Fikstürü zor diyorduk.
Bu milli ara dönüşünde bu sefer Konya biraz tökezlemeye başladı ki Kocaeli de bu sefer hani Süper Lig oyuna yakın bir oyun çıkardı. Hani milli
Çok iyi oynadı Kocaeli. Ben çok çok beğendim. Milli arayı iyi değerlendirmişler.
hani dediğimiz şeylere gelebilir Kocaeli. Diyorduk milli aradan sonra biraz da fikstür e, şanssızlıkları var ama Süper Lig'e alışınca, o tempoya girince Kocaeli de kendini gösterebilir diye hemen başlaması da Kocaeli için bir artı.
Evet. Ya şöyle, Kocaeli'nin işte maç önü videosu yaparken çok fazla önceki maçlarına baktım. Eski maçlarına. Siyahla beyaz gibi bir ayrım var şu an Kocaeli'nde. Yani bugünkü oyunla önceki oynanan oyun arasında dağlar kadar fark var. Bugün her şeyi çok iyi yaptılar. Ya iki gol yediler, biri penaltı zaten. Diğer yedikleri gol de
E, diğer golde klasik dokuz numara uzun gol ya. Arka direğe orta Umut Nayır da çok güzel ama.
ama ya tamam.
Çok güzel <laughs> gol. Umut Nayır'ın kafa golü.
Şimdi oraya gelince <laughs> oraya gelince konuşuruz. Şimdi şey yapalım. Orada da diyeceklerim var çünkü.
E, penaltı pozisyonunda da e, Umut Nayır'ın tam e, santrafor kurnazlığıyla hani ba- Balogun çok güzel onun önüne geçip onun müdahalesinde e, penaltı ama hani penaltıyı aldı. Yani penaltı olmadı, penaltıyı aldı diyebiliriz yani orada.
Kendi aldı. Hı hı.
E, Balogun orada biraz hani amatörce müdahaleyle penaltıya sebebiyet verdi. Pedrinho ters köşeye bıraktı topu.
Pedrinho güzel attı ya. Evet. Ped- zaten o golden sonra maç çok hareketlendi. Yani maç bir anda tempo kazanmaya başladı o golden sonra. Çünkü ya Kocaeli zaten top oynuyordu. Um, e, Konya'ya bir itici güç lazımdı. O yüzden o golden sonra maç hareketlendi yani.
O da hani biraz erken gelmesi de ikinci yarının başına geldi.
Tabii ikinci yarı başladıktan beş dakika sonra.
O da biraz hani bir silkelemelerinden yardımcı olmuştur.
Evet. Evet evet katılıyorum. Ya üstüne e, Habib Keita'nın müthiş bir golü var. Linetti'nin çıkardığı ya çok iyi bir gol.
Evet. Yani o çok direkt çok şık gerçekten.
Yani köşeye direkt bıraktığı bir gol. Yani maçta aslında pozisyon oldu evet ama yani goller net pozisyondu. Yani Habib Keita'nın attığı gol tabii ki net pozisyon değil de genellikle pozisyonları gole çevirebildi iki takım da. O yüzden bence iki takım açısından da Konyaspor'un nezdinde hadi ilk yarıyı çöpe attılar. Orayı geçelim. İkinci yarı kısmında Konya için çok iyi futbol vardı ortada. Kocaeli için müthiş bir futbol vardı. Yani çünkü Kocaeli'nin önceki performansına baktığınızda üretkenlik düşük. Üretse dahi topu içeri atamıyordu. Şimdi ürettikçe topu içeri atmaya da başladılar. Tayfur'un üçüncü adam, dördüncü adam koşusu ceza sahası içine çok çok fark yarattı.
Evet.
Özel bugün yani çok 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 fark etti.
Ve
Geçen hafta da atmıştı aynısından. Bu hafta da attı. Selçuk Hoca ondan o şekilde iyi katkı almaya başladı. Sonunda hani şeyleri çözdü kafasında muhtemelen Selçuk İnan. Ve bunu bunun üstüne gitmeye başladı artık.
ya o Tayfur'un da bu akan oyunun tersine hareketleri, o ilk golde akan oyunu topu durdurup sola akarken sağ köşeye bırakması, golde de yine atak böyle akarken ters bir koşuyla içeri girip hani Keita da yani gerçekten çok güzel bir pas attı ama hani
Hı hı. No look pas attı orada bir de. Böyle no look attı. Çok temiz var.
<laughs> Tayfur öğretmiştir onu.
Çok iyiydi. <laughs> Can, canı sağ oldu gerçekten bu arada Tayfur'un.
<laughs> Tayfur'dan görmüştür.
Bugün gerçekten çok iyi oynadı.
Evet. Tayfur'un bu ters koşuları hani devam eder mi bilmiyorum. Hani bu maç özelinde miydi ama çok e, hem akıllıca hareket oluyor hem de direkt sonuca etki etti yani bu.
Geçen Kocaeli'nin kazandığı maçta da ol- yaptı bunları. Selçuk İnan cidden formülü bulmuş o açıdan. Ee, Konya'nın golüne gelecek olursak bence yani az önce bahsettim tam bir dokuz numara kafa golü diye de yani Murat
Evet ya çok güzel sıçradı. Şey köşesini buldu ve defans üstüne çıkarak attı golü yani.
şeyde maçı maçı anlatan Murat Yenersoy, Murat abi de çok övdü. Adil'in açtığı orta orta değil. Koordinat girmiş topa. Demiş ki Umut Nayir'in kafasına düş.
<laughs>
Bak gerçekten sağ bekleri, sağ kanatları kıskandıracak bir orta falan yani o. Hani çok iyi bir orta. E, şundan bahsetmeyi unuttum. Onu da ekleyeyim hemen. Uğurcan Yazılı çok talihsiz bir sakatlık geçirdi. Koşarken adele sıkıntısı yaşadı ve oyundan çıktı. Zaten Tayfur'un ikinci golünden sonra yani maç üç bire geldikten sonra şeyden mahrum kalmışlardı Uğurcan'dan. E, Konyaspor. Konyaspor. E, Adil'e bir kağıt gitti Recep Hoca'dan. Adil üstüne asist yaptı. Öyle diyeyim. Yani Adil'e muhtemelen dedi ki sen git sağdan bindir. Hani şöyle yapalım, böyle yapalım, işte sete oturalım, şunu yapalım. Sen de git sağdan bindir. Gerçekten E, taktik kağıdı gittikten iki üç dakika sonra, çok değil, gol geldi. Recep Uçar'ın gerçekten hamlesi yani.
Yani Recep Hoca'nın zaten ta- takım hani oyuna müdahale etmesi şeyi zaten onunla konuşmuştuk. Yani Recep Hoca oyunun çok içinde. Hani gerçekten takım teknik direktör takımı yani.
Evet.
Din, oyuncular dinliyor.
Vallahi
Yani şey planlarına sadık kalıyorlar.
ben Adil Demirbağ'ı çok övdüm bir ara. Hatırlarsın. Ben çok beğeniyorum o oyuncuyu. Ama bugün gerçekten savunma kısmında hani birazcık aksamış olabilir, hatalar olabilir ama yani Kocaeli müthiş sav- e, ofans kurgularıyla geldi bugün. Yani Agiye'nin hızını kullandılar. Ha, Habib Keita'nın müthiş bir golü ve Linetti'nin getirip Habib Keita'ya verdiği bir pas. Habib Keita'nın aradan no look attığı bir müthiş bir pas. Yani gol pası attı.
Evet.
Yani o yüzden Kocaeli'ne ofanslarına ve yaptıkları atak kurgularına küçük üçgenler kurup hemen çıkmalarına falan hani
Bir de Selçuk İnan var ya o pas oyunlarında aynen.
<laughs> yani şey yapamadılar o yüzden.
<laughs>
Hani çok bir reaksiyon veremediler. Adil'i övmemin sebebi açtı orta. Gerçekten az önce bahsettim ya, Murat Yenersoy bile anlattı yani. Spiker abimiz, ben çok severim Murat abiyi. Şey anlatıyor. İşte bunu orta denmez, bu gol pası falan diye hani böyle anlattı. Çok hoşuma gitti ve müthiş bir ortaydı bence de. Pedrinho attığı golden sonra iki sezonu kapatan takım arkadaşını da andı. Konya gerçekten bu sakatlık işinden çok çekiyor ve bu maçta Uğurcan sakatlandı. Yani inşallah onda da böyle bu kadar ciddi bir şey yoktur. Çünkü Uğurcan'ı da izlemek bir keyif bence. Uğurcan da çok iyi hamleler yapıyor ara sıra.
Bir de koşarken demiştin değil mi?
Ee, evet.
O topla mücadele yoktu. Ha. Zaten en tehlikelisi de onlar yani.
Ya topa koşuyordu diye hatırlıyorum.
Bir- bir-
Savunma yaparken. Savunma yaparken topa koşuyordu diye hatırlıyorum. Yani karşılıyordu, adamı karşılıyordu. Adam atak yaparken adamı karşılıyordu.
Ha,
O orada çekti diye hatırlıyorum.
tamam.
Yanlış hatırlıyor olabilirim ama Adale sakatlı oldu çok belli. Arka bacağını tutarak çıktı. Sağ arka bacağını. Ve sekiyordu yani. Çok iyi durmuyordu durumun. Çok iyi değildi.
Yani geçmiş olsun diyelim.
Vallahi geçmiş olsun, aynen öyle. Adale sakatlığı futbolcular için çok zor ve çok illet bir şey ya.
Ve yani o bir de e, topsuz alanda olunca biraz o zaten korkutucu oluyor.
Çok şanssızlık yani. Çok büyük şanssızlık bu arada. Yapacak bir şey yok.
Konya ve Kocaeli maçı hakkında görüşleriniz bu şekildeydi. doksan Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.